Merhaba arkadaşlar, ben Game Freaks'ten Emrullah. Bugün yine Rızvan'la League of Legends çekeceğiz. Rızvan,
Efendim.
oradasın değil mi?
Ha. Ha, merhaba merhaba. Tamam.
Uğursuz koruluğa hoş geldin. Aşağıdan geliyor. Bu sefer uğursuz korulukta oynuyoruz. İki el zaten şeyde oynadık. Aramda. Belki bir dahaki bölümde Sihirdar Vadisi olabilir. Bir ihtimal. Oğlum ben yanlış skill açtım lan. Q'yu açtım W açacağımı. Vay.
Ben de Q'yu.
Şu an alışkanlık.
Abi keşke E'ye at.
Lan kaç.
Aha dur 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 dur. Emmi dal emmi, hiç korkma lan. Ne korkuyorsun? Bak geçen elki gibi kasecilik ya. Aa bak kaseciliğin oldu buradan belli abi.
Oğlum ne KS'cisi lan? Hadi al al al, bırakma.
Dur.
Vallahi bırakmıştım, ben vurmadım.
Bıraktın. Ha.
Vallahi billahi bıraktım.
Bak sana da can verdim ha.
İyi tamam, iki kill sana bırakacağım. Aa, Z geldi.
Oo, Z. Bay bay.
Kaçma sen, kaçma, gel ya. Gir sen at.
Oğlum öleceğim öleceğim. Dur şu sen gel lan.
Ben öldüm.
Bunun lan filozof mu? Dur bu sefer Z alacağım, gel Z.
Hücum. Heh, aldım işte o. Rahatladım mı?
Rahatladım. Dur ben can alacağım ya. Dur ortada can var mı?
Yok şu an benim.
Ortada. Ha. Sen mi geliyorsun?
Evet. Thresh hemen alırım ben.
Fare yine sapıttı. Sen yürü git lan buradan. <laughs>
Tamam lan, yukarı gidiyorum hadi ya.
Aynen sen yukarı çıktı. Hadi.
Oğlum ben KS yapmıyorum ki.
Çok pis abi ya. Abi, ayıptır ya.
Oğlum Velkoz Velkoz özelliği böyle.
Özelliği kasecilik yapmak mı? Çok güzel.
<laughs> Öyle değil. Ben
Canım buraya gelsene nasıl?
Gelin mi? Tamam yukarı hallettim, geliyorum.
Gelme lan. Yok. İstemiyorum.
Ya oğlum karar ver ya. İyi ben yukarıdan yarıyorum.
<laughs> Küçük. Tamam sen yer oradan.
Yine geldi bak. Beni çekmeye çalıştı. Ama ben yem mi? Ben yem mi? Yemem. <laughs> Kanka ben artık Zeyd'e de alıştım ya. Zeyd güzel.
Geleyim mi oraya?
Gel.
Geleyim geleyim.
Bekle bekle, yok yok, gelme gelme gelme. Aa, şimdi zaten sunaklar da açılacak.
Dur ben geleyim geleyim.
TMT gel. Dur şuradan da bir şeyler alayım bari ya. Dur. Heh, şimdi hepsini alırsın çünkü canları bir kere az.
Ben de skill kalmadı.
Yani normal.
Bak Zed beni öldürecek şimdi.
Sen kaç. Geliyorum geliyorum, ben şimdi geliyorum. Zed kolay lan. Onu ben alıyorum.
Zed kolay da ben de skill kapalı ya. Ben B'ye atayım.
Aynen. Sen bak kaçma lan.
Dur al.
Emmi neydi sen emmi?
Ah bu geldi. Benden gel.
Tamam sen geri çekil, ben alırım. Hallederim onu. Çık çık. Bak kaçma bebeğim ne olur.
Bir tane daha vur.
Bay bay.
Hı.
Abi ben Z alacağım. 6300 IP'm olsun.
Yukarıda minyon kesmek sıkıcı ya, ben aşağı geliyorum. <laughs>
Erkam gibi milyon kes. <laughs> Oğlum acaba bir şey der mi lan Erkam? He?
Bilmem. İzlemezse demez.
Bir şey der. Aynen. İnşallah izlemez. Yorama küfür eder. Aa yine Z gel. Oğlum ben bunu az önce öldürdüm lan. Hemen nasıl 5 dakika? Işınlandı ha o yüzden.
Lan kill çalacaktım lan. Çalamadım. Tüh. Dur şifa basayım size.
Bana da basın.
Bastım bastım. Rıza niye kill çalıyorsun şimdi hayvan?
Ya ayıptır ya. Ayıptır. <laughs>
Kule alayım, yukarı gidiyorum ben.
Görüşürüz.
Ya yine geldi. Oğlum seni ben öldürüyorum öldürüyorum. Geliyorum lan hala.
Yardım edeyim mi?
Baba baba. Yok yok gelme. Dur ben bunu halledeceğim ben bunu. Bekle.
Al hadi al.
Tamam aldım. O bende. Sağ kanki.
Ben suna kalıyorum.
Çat böyle bir korsun. Çat. Küt. Yine geldi bak. Ya kardeş öl. Aha beni çekiyordu az kalsın.
Dur onlara da yardım edeyim gel. Burada kill çalarsan vallahi tek ederim.
Yardım et Pampa. Öleceğim. Ay seni yaradana kurban. <laughs>
Hadi devam et oradan. Ulti açıldı kanka. Eritme keyif.
Kanka artık aynen bende de açıldı. Of. Bir de alacağım var ya. Ey.
Dur lan, benim kuleye yukarıda saldırıyorlar. Ayıptır ya, ayıp. Siz hayır.
Hakikaten ha çabuk koş.
Aha burada minyonlar yiyor beni. Tek edin lan. Şimdi diğer kuleyi keseyim ben hemen orada.
Bak yine geliyor bak. Oğlum dayak atıyorum. Atıyorum. Anlat. Aa ulti. Ne oldu? Bebe. Yürü git şuradan. Çok uf acayip pis canım gitti ha ona göre. Ben neyse dönüşüyorum kanki.
Dönüş.
Dur ama şurada bir dönüşeyim. Işınlanma da var. İyi.
Ben şuradan kuleye keseyim. Ondan sonra can sıkıntısı olur. Keşke 5 kişi.
Derviş kılıcı var ya çok iyi ha. Ha geliyorlar. Bu sefer acıma yok. Kaçma. Kaçma. Ne ayıptır. <laughs>
Geliyorum oraya. O Thresh'i ben alacağım.
Gel.
Bana bırakın Thresh.
Thresh zaten hiç sevmiyorum ya. Çok kötü abi.
Bana bırakın, bana bırakın.
O beni çeker ha her türlü. <laughs> Çekerse de al. Al Pampa. Pampa dal.
Lan niye kill çalıyorsun?
Kanka. <laughs> Kaydı işte, ne edeceksin? Kanka ben Zed'e artık alıştım.
Tamam bari bunu bırakın lan.
Tamam al. Ellemirem. Babana bana geliyor abi, ben ne yapayım?
Tamam kaç sen ya.
Ben de dayanamıyorum. Tamam ben kaçıyorum. Lan yürü git. Al. Ya yetemiyor. Al.
Hı.
Heh.
Adam oluyorsun. Adam.
Ulti açıldı bebeğim. Şu sala ulti basacağım. Aha yandım.
Buradan zaten bir Q atsaydım ben de de atmadım. Bu el niye hiç kill kesesim yok lan benim?
Onu alsana, ben de kuleyi yıkacağım.
Kule beni yiyecek ama. Oğlum burada öldü demesinler bana.
Aynen ha. Bak bak bana vuruyor.
Ben zaten öldüm de. Dur dönüş atacağım hadi.
Çabuk gel.
Sejuani yukarı gitsin oğlum.
Oo.
Sejuani yukarı gitsin, orada kalsın. Yaz öyle yaz.
Ne?
Yok bir şey kanka ya. Ben bir şey... Allah Allah. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Sejuani hiçbir şey yapmıyor.
Al ne? Ne torunu.
Aha şimdi.
Ama onu ben alayım.
Ben valla ultiyi bastım böyle.
Kanka benim Zed ne diyor biliyor musun? Denge aptalların işidir.
Benimki omurilik omurilik bir şey diyor mu?
Evet o şey kanka.
Tam oğluna diyor böyle.
<laughs> Oğlum söyleme lan. Sus.
Oğlum sen işte Allah Allah. Şu merdivenlere çıksana kanka. <laughs>
Ha yok. Gel gel dur, buna ultiyi bir basayım da. Woo! Mükemmel lan, bu el çok iyi ha.
Hadi kes. Oo ben yukarı gidiyorum lan.
Ay baba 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 anne anne.
Oha lan yukarı bak.
Ben dönüşeceğim, sen gel.
Ha iyi.
Oğlum sen buraya gel. Ben gideceğim, ben dönüş.
Tamam tamam.
Lan dur dur.
Kule gitti lan.
Dur. Bekle, ben şimdi oraya el atacağım.
Beni koru kanka. Dur şu salaklara şurada. Sen bekle, ben geleceğim şimdi oraya. Emiler neydi siz Emiler?
Bitirmeyeceğim ya. Thresh alayım. Gel lan.
Ya oğlum bitir.
Thresh kaçıyor oğlum. Oha. Allah. Lan. Öldüm lan.
Milyonlar tarafından.
Işınlandı.
Şurayı da açayım da.
Kanka aşağı yardıma git.
Dur.
Ya da dur ben gidiyorum.
Tamam ben gel. Ulti açıldı lan, dur. Oğlum, Zed var ya bir yerde dursun, acayip pis ultiyi basıyorum. Ha durdu. Ha salağa ultiyle öldü. Kaç kaç. Lan ne kaçıyorsun lan? Kaçma kaçma lan. Gel emmoğlu.
Tablo böyle. Lan bana bırakın ya. Ay.
İnhibitör kendini yeniliyor. Ne yapıyor lan? Koşun lan. Benim 6300 IP olsun.
Burada bekliyorum adamlar. Gelin lan gel.
Abi ana kule. Oo sen ne yaptın ortalığı ya?
Yapmışım. Ya bir durun ya, bir bitirmeyin ya. Dur lan şunu alayım bari.
Ya yok oğlum mal mısın ya?
Allah'ım ya. Gel gel. Kanka bak.
Ha G yaz.
Neyse tekrar görüşmek üzere.
Ne?
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay. <laughs> Aa ben istesem şey Sion alacağım.